Olayın psikolojik bölümüne geçiyoruz şimdi. <laughs> Değil mi sevgili Deniz? Evet, Karşıyaka Belediyesi Psikoloğu Deniz Kurt'la birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Teşekkür ederiz. Evet, dinlemek herhalde yapamadığımız en önemli şeylerden biri.
Evet.
Ben cümlesine mesela ben bir şey anlatıyorum. Birçok insan vardır ki hayır diye başlar. Yani hani cümle ne olursa olsun öncelikle bir reddetme, öncelikle bir hayır deme.
Direkt tepkiliyiz, engeller koyuyoruz, setler koyuyoruz, değil mi?
Evet, yani hani karşı tarafı dinlemediğimiz o kadar belli ki benim babam mesela bunu yapar.
Direkt bunları.
Ben aynı şeyi söylerim. O döner yine aynı şeyi söyler ama cümlesi hayır diye başlar. Sen beni dinlemiyor musun yoksa hani kendi dediğini mi dayatmaya çalışıyorsun derim. Aynı şeyi söylüyoruz.
Aynen, altında kendi kalıpları var. Bunları kabul etmenin dışında başka hiçbir düşünce kabul görmüyor, öngörmüyor. Böyle bir şey var. Hayatımızın en büyük problemi olarak görüyorum iletişim. Her noktada öyle. İş hayatında, dışarıda, arkadaş ilişkilerinde büyük bir iletişimsizlik yaşıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ellerimizde sürekli telefonlar, işte yazışmalar, maalesef sosyal medyanın evet dezavantajlarından biri de bunun artmasıyla oradaki kurulan iletişim bozukluğu hayatımızı gittikçe daha da olumsuz hale götürebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanında artıları da var tabii. Önemli olan işte orada konuşmayı ve dinlemeyi doğru başarabilmek.
Evet. Peki ben şimdi mesela mesaj yazarken, özellikle telefonda mesaj yazarken daha ayrıntılı ve daha detaylı anlatmaya çalışıyorum ki karşı taraf bana ikinci bir soruyla gelmesin.
Hı hı. Evet. Gelmesin. Tüm cevapları orada zaten saklı olsun.
Yani evet, şimdi bu iletişimde çok fazla yapmadığımız ya da karşı tarafın bize sorularla geri döndüğü, dolayısıyla demek ki net cevaplar veremiyoruz ki karşı taraf ikinci bir soru, üçüncü bir soru sorma gereği duyuyor.
Hı hı. Onun kafasındakini cevaplandırmamış oluyoruz, ikna edememiş oluyoruz.
Evet.
Daha ziyade onun istediği cevabı vermemiş oluyoruz. Bu yüzden sorularımız artıyor.
Peki biz dinlemeyi hiç mi öğrenmedik, hiç mi bilmiyorduk yoksa bunu kayıp mı yaptık? Yani kaybettik.
Kaybettik.
Hı hı.
Daha ziyade onu silmeye çalıştık. Kendi fikirlerimiz önemliydi. Yine temelinde yine hep çocukluğumuza döneceğiz ama evet, ebeveynlerin çocuklarını dinlemesi çok önemli.
Hı hı.
Onlara dinlemeyi öğretmek çok önemli. Hep buradan başlıyor. Zaten dinlenmeyen bir çocuğunuz varsa yarın sizi de dinlemeyecektir.
Evet.
Bunları çok fazla görürüz. Mutfakta anne yemek yapar, orada çocuk gününü anlatır ya da eş işinden gelmiştir. Güler yüz görmek istiyor. Yani ona bir merhaba, nasılsın, günün nasıl geçti sorusunu sorup ardından dökülmeyi, gününü anlatmayı bekleyen bir eş var.
Hı hı. Evet.
Ama karşı tarafta da dinlemeyen, kulaklarını kapatmış, kendini daha önemli gören, gün içinde evde yaptıklarının ne kadar ağır olduğunu ve artık daha fazla karşısındakini dinleyemeyecek kadar yorgun olan bir eş de vardır.
Hı hı. Evet.
Burada diyaloglar daha çok olumsuzluğa doğru gitmekte.
Hı hı.
Halbuki bunun yerine evet günü nasıl geçti, ardından patlayacak. Belki adam o gün iflas etti. Belki çok büyük bir kaza atlattı.
Evet. Hı hı.
Çünkü anlık yaşıyoruz. Birazdan ne olacağını bilmiyoruz. Bunları anlatmayı bekleyen, paylaşmayı ve kendisinin anlaşılmasını bekleyen bireyler var.
Hı hı. Ama her şeyin özünde diyorsunuz ki çocuklukta yatan dinlenmediyse dinlemez.
Yine çocuklukta kesinlikle dinlemez.
Siz de dinlemediyseniz sizi de birileri dinlemeyecek sonuçta.
Aynen. Dinlemeyecektir.
Hı hı.
Çocukluğunda dinlenmemiş, yarın bir gün büyüdüğünde de yine dinlemeyecek. Şu anda sosyal medyada dönen şeyler var, karikatürler var, görmüşsünüzdür. Sürekli babasına seslenen çocuk, baba gidebilir miyim, baba şunu yapalım mı, baba baba, şimdi değil sonra, şimdi değil sonra diye erteleyen bir baba var.
Evet.
Büyüdüğünde de dinlenmesini isteyen yaşlı bir baba olduğunda da şu an değil seni dinleyemem diye cevap alıyor.
Evet.
İşte hayat burada gizli aslında.
Evet, son aslında gördüğüm karikatürlerden biri de şu. Annenin elinde bir laptop, babanın elinde bir laptop.
Hı hı.
İkisinin ortak olduğu tek yer yazıcı ve yazıcıdan bir bebek çıkıyor.
Çok iyi.
<laughs> Yani o kadar iletişimi artık hani bilgisayarlardan yapıyoruz ve yazıcıdan da çıkan bir bebek oluyor.
<laughs> O kadar döküyoruz.
Şimdi biz dinlemeyi, evet, bu özelliğimizi kaybettik.
Hı hı.
Belki de daha baskın karakterler olmaya çalışıyoruz. Son lafı söyleyen olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet. Dominant olmak istiyoruz.
Dinlenilen olmaya çalışıyoruz herhalde.
Her birey dominant olmaya çalışıyor.
Hı hı.
Kendi söylendiği yapılsın ya da kendi fikri empoze edilsin istiyor.
Hı hı. Empoze ederken de nasıl hal, hareket ve tavır sergiliyoruz, değil mi? Davranışlarımız da çok önemli o aşamada.
Tabii yani orada davranışlar da önemli. Orada yapılan şudur, yani kendisinin söylediği fikri kabul edilsin. Aslında yapmamız gereken, bizim dikkat etmemiz gereken konuşmaktan çok dinlemek daha önemli.
Hı hı.
Konuşmakta da tabii kişinin öncelikle kendine bir hakim olması gerekiyor. Ne istiyorum? Ben ne anlatmak istiyorum?
Hı hı.
Karşı tarafa ulaştırmak istediğim ne?
Hı.
Bunları bir derleyip toplayıp karşı tarafa aktarması gerekiyor. Onu dinleyen kişinin de felsefesini anlaması lazım.
Hı hı.
Karşımdaki bana ne anlatıyor? Neyi istiyor? Ne anlamamı istiyor? Peki ben onun tarafından nasıl bakabilirim bu anlattıklarına?
Hı hı.
Bizler şu hatayı düşüyoruz. Empatiye döneceğiz orada biraz ama anlatsın, ben onu kendi hayatıma göre yorumlayayım. Ama aslında konuşmak ve dinlemek, anlatmak çok düzdür.
Evet. Hı hı.
Sığ düşünemiyoruz. Karşımızdaki direkt bana şu bardağı verir misin diyor. Altında biz neler arıyoruz? Ne demek istedi? Bardağı alacağım, ne yapacağım?
Tabii.
Niye veriyorum? Geri verecek mi?
Niye benden istedi diye? Niye benden?
Neden istedi? Kendi alamıyor mu? <laughs>
<laughs> Gider o, dallanır budaklanır o sorular.
Gibi hep biz altlarını arıyoruz.
Hı hı.
Aslında düz dinlemek, kendimizi ona odaklamamız gerekmekte.
Peki şimdi dinleyelim dinleyelim de bazen karşı tarafımızda, karşımızdaki insan o kadar uzun cümleler kurar ki Yani hani karşı tarafı sıkıyor muyum, boğuyor muyum?
Hı hı. Hı hı.
Bu benim bir insan, yani bir insan bir insanı ne kadar kendini dinletebilir? Ya da bir konuşmanın uzunluğu, bir cümlenin uzunluğu ne kadar uzun olmalı?
Hı hı.
Çünkü hani biz mesela bu işi yapıyoruz. Dolayısıyla uzun cümleler kuruyoruz. Şimdi biz kuruyoruz da
Kesinlikle, yani sürekli konuşmak zorundayız ve sürekli uzun cümlelerin gelmesi gerekiyor.
ama o uzun cümleler ne ifade ediyor? O da çok önemli. Şimdi izleyicilerimiz bizi çok yakından <laughs> takip edenler bilir.
Tabii.
Bazen o kadar uzun cümleler konuşuyoruz ki ama içinde hiç soru bile olmuyor yani.
Diyorlar ki ne kadar çok konuşuyorlar diyor. Hı hı.
Sorunsuz kendimizi ifade ettiğimiz cümleler oluyor. O zaman uzun cümleler yerine hem karşı tarafı sıkmayacak hem de dinlemesini engellemeyecek cümleler kurmak daha faydalı değil mi?
Hı hı. Kurmamız daha faydalı olacaktır.
Hı.
Yani kısa, öz, mesajın yerine ulaştığı cümleler kuracağız ama bunun altında işte yine karşı taraftakinin dinlemediği noktadaysak eğer kısa cümlelerimiz daha engelli kalacaktır.
Peki, etkili iletişim.
Hı hı.
Artık çağımızda çok kullanılan kelimeler aslında çok hani aslında soru işaretli şeyler, yani pek de cevabı bilinmeyen şeyler ama bunun sırrı ne?
Hı hı.
Hani pek sır demeyi ben sevmem ama hani bunun özü nedir?
Hı hı.
Etkili iletişim nasıl olmalı?
Etkili iletişim. Temeli dinlemek. Yani konumuzun asıl noktasına geliyoruz.
Hı hı.
Dinlemek daha önemlidir. Konuşmaktan ziyade. Karşımızdaki kesinlikle çok fazla duygular barındırıyordur içinde. Öfkeleri vardır, siniri vardır, mutluluğu vardır.
Hı hı.
Bize bunları anlatacaktır ama orada bizim temel yapmamız gereken tamamen onu empatik bir şekilde dinleyebilmek. Bunun sırrı burada.
Evet.
Yani ona odaklanmak gerekiyor.
Hı hı.
Dinlemeye çok hazır olmak gerekiyor. Şu anda ben seni dinlemeye açığım. Söylediklerini dinleyeceğim. Öncelikle dinlemek ve anlamak gerekiyor ki anlaşabilmeye gitmek.
Hı.
Çünkü iletişimimizin temelinde anlaşmak, uzlaşma yolu bulmak için bizler konuşuyoruz ve dinliyoruz. Önce dinleyeceğiz.
Peki şimdi aklıma hemen siz konuşurken şu geliyor. Bazen hani çok konuşan insanlar çok mu bildikleri için konuşuyorlar? Yoksa bir şeyi dayatmak, bir şeyi anlatmak ve bu budur demek için mi konuşuyorlar? Çünkü dinlediğimiz zaman ya bu beni hiçbir şey bilmiyor mu zannediyor acaba diye de düşünüyoruz bazen.
Dayatmak. Hı hı.
Hani biz de dinliyoruz.
Şimdi aslında evet, yani burada hani güzel bir yere de girdiniz. İkiye ayrılıyor gibi aslında.
Hı hı.
Birisi ya gerçekten aslında temel olanında bildiğini konuşman gerekiyor. Konu hakkında fikrin yoksa, bir bilgiye sahip değilsen orada uzun uzun konuşmanın bir anlamı yoktur. Karşındaki senden daha iyi biliyor olabilir ya da karşındaki bilmiyorsa onları yanlış yönlendiriyor olabilirsin.
Hı hı. Evet.
Orada bilmeyen, konu hakkında bilgiye sahip, hakim olmayan kişinin çok fazla uzun uzadıya konuşması, ben de bir şeyler araştırıyorum, biliyorum havasına bürünüp kendi fikirlerini empoze etmeye çalışıyor. Diğer tarafta da kişinin konunun uzmanı vardır ya da gerçekten bir konuya çok hakimdir. Size bunun gerçekliğini göstermeye çalışıyordur.
İkiye ayrılıyor o dinlemek.
O zaman dinlemenin de türleri var aslında, değil mi?
Dinlemenin de türleri var.
Şimdi dinlemenin türleri var. Evet, bu türlere baktığımız zaman birisi konuşan, diğeri dinleyen olacak. Ama bazen de hatip insanlar oluyor. Hani ağzı o kadar güzel laf yapan ve böyle huşu içinde dinlediğimiz insanlar oluyor.
Hı hı. Evet.
Çok bilgili, çok donanımlı.
Ne kadar güzel, etkileyici konuşuyor diyorsunuz. Ne kadar etkileyici, vay be neler biliyormuş diyorsunuz ama orada biraz işte bazı insanlar da teknikler, işte taktikler kullanıyor kendince.
Kesinlikle. Hmm.
Hani tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır şeklinde belli bir yapısı var bazılarının.
Evet.
Hemen onları oradan çıkartabiliyor.
Peki o zaman kendimizi nasıl dinletebiliriz? Dinlenir bir insan olmak da çok önemli. Hani kısa cümleler, öz cümleler ya da karşı tarafın bizi anlayabileceği cümleler kurmak önemli.
Hı hı. Hı hı hı.
Peki bunun dışında neler var?
Tabii. Bunun dışında kendini dinletmek için onunla da aynı noktaya varabilmek lazım. Karşı taraftaki kişi zaten hani aynı noktaya gelemeyecek, uzlaşamayacağız biz diyorsa kendini ketlemiş, geriye çekilmiş şeklindeyse konuşmanın hiçbir anlamı olmayacaktır. Çünkü ilerlenemeyecek konuşmada.
Hı.
Sadece olduğun yerde konuşacaksın. O seni dinlemeyecek, fikrine saygı duymayacak.
O zaman ara ara karşı tarafa da haklar vereceğiz yani.
Tabii yani onun da dinlediğini aslında şu şekilde anlayacağız. Geri dönüşler yapıyor mu size?
Hmm. Cümlelerimizin içinde peki soru cevap şeklinde olduğu zaman karşı tarafın bizi dinleyip dinlemediğini arttıracağız.
Cümlelerinizi yakalıyor mu? Artıracağız tabii. Yani böyle evetli hayırlı sorular değil, ucu açık cevap alabileceğimiz sorular yönelterek karşı tarafı daha aktif tutabiliriz.
Hmm.
Aktif dinlemek de önemli.
Peki karşı tarafın dinlemediğini nasıl anlarız? İşte hani o aktif tutamıyorsak eğer o bakışlardan.
Değil mi? Aktif tutamıyorsak bakışlardan yakalanıyor. İşte kimi dinleme şekli vardır. Yüzünüze bakar. Aklı başka yerdedir, gözler orada değildir, kafasından neler neler geçiyordur der ama gerçek bir içten onaylama değildir, hımlar değildir bunlar.
Hı hı.
Gözler başka noktadadır.
Evet.
Verdiği tepkiler farklı olabilir.
Şu an beni sanki kontrol ediyor musunuz gibi geliyor. Ben bir taraftan da yani hı hı diyorum, ay hı hı dememeliymişim oluyor.
Evet.
İçimden bir ses hı hı değildi. Gözlerle bakışlarla daha kontrollü olmaya çalışıyorum.
<laughs> Şimdi ne yapmalıyım?
Bilin ki çok dikkatli dinliyorum sizi.
Çok açık bir şekilde.
Peki karşıdaki bazen anlamaz ne dediğimizi. Dolayısıyla daha fazla cümle kurmak zorunda kalırız.
Hı hı.
Eğer sinirli bir tipsek dolayısıyla tansiyonumuz çıkmaya başlar. Beni neden anlamıyor diye bu çabaya da gireriz.
Evet.
Ve iletişimde sıkıntılar, problemler aslında bu noktada başlar.
Buradan çıkıyor.
Karşı tarafın bizi anlamadığı noktasında.
Hı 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 hı.
Bunun için neler söylersiniz?
Orada bir kişi strese giriyor. Yanlış anlaşılacağını, anlaşılmayacağını, kendi bir takım arzuları var, istekleri var ve bunları ifade edemediğini düşünüp bu şekilde daha çok kendi sinir katsayısını artırmakta.
Hı hı.
Öfkeye doğru gitmekte, kendini kontrol edememektedir.
Hı hı.
Orada karşıtlıklar var. Kişi orada şunlara başvuruyor, değerlendirme yapıyor.
Hı hı.
Beni dinlemiyor ya da sizinle konuşuyor, sizinle bir şey yapacak, konu dertleşecek, paylaşacak, sizden geri dönüşler bekliyor.
Evet.
Burada dinleyen kişinin yapması gereken değerlendirme yapıyorsa ona söylediği cümlenin ardından açıklayıcı olması gerekiyor. Buna bir örnekle girelim mesela. Beni uzun bir gün boyunca beni hiç aramadı diye arkadaşınızla sohbet ediyorsunuz.
Hı hı.
Değerlendirme yapacak kişinin, orada dinleyicinin size bir gün boyunca aramadığını söylüyorsun. Beklemende yarar vardır, işte arayacaktır gibi cümle olacaktır.
Hı hı.
Araştırıcı olmak lazım. Neden aramasını bekliyorsun, ne söylemesini bekliyorsun gibi soru. Karşı tarafa geri sorular yöneltmek gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Akıl vermek.
Hı hı.
Şu an herhalde bir işi olmalı. Seni aramadı ama bir işi olacağını düşünüyorum. Sence de öyle değil midir? Biraz da karşı tarafı bir konuşmaya, biraz daha rahatlatıp dökmeye, yönlendirmeye ihtiyaç vardır.
Hı hı. Bir yönlendirmeye biraz. Hı hı.
Yorumlama yapılabilir.
Hı hı.
Sana kızmış olabilir mi acaba?
Hı hı.
Ya da senin aramanı bekliyor olabilir mi?
Şimdi biz üçüncü kişiler hakkında konuşurken daha çok ya dedikodu şeklinde yaparız ya da çekiştirme şeklinde yaparız.
<laughs> Biraz onu çekiştirmeye dönüyoruz. Bu kadar olumlu cümleler kurmuyoruz değil mi?
Dedikodu değildir tabii ama.
Olumsuzlar yapıyoruz ama.
Yani eğer kişiyi tanımıyorsak bir kere yorum yapmamamız gerekiyor. Ben şimdi mesela hani çevremde de yaşadığım, hani kendi arkadaş çevremde de kendi ilişkilerimde de bazen kaçırıyoruz ucunu aslında.
Hı hı.
Neden böyle yapmadı ki ya da neden işte o sen onu aramıştın o seni niye aramadı gibi böyle karşı tarafı tanımadan da yaptığımız yorumlar oluyor.
Niye böyle? Karşı tarafı tanımıyoruz. Bu irdelediğimiz, üzerinde sohbet ettiğimiz hayatlar kendi hayatlarımız değil. O yüzden daha acımasız davranabiliyoruz.
Evet.
Kişilerin o yüzden biraz daha böyle kendi hayatımızmış gibi düşünebilmek gerekiyor.
Hı hı.
Eğer gerçekten o kişinin yerinde ben olsaydım ne yapardım?
Hı hı.
Ne yapmam gerekiyordu? Daha sakin, olumlu düşünmek gerekiyor. Bu yüzden susmak bazen işe yarıyor.
Hı hı.
Bazen değil, belki de çoğu zaman
Evet. Susmak bazen işe yarıyor. Dinleyin diyorsunuz.
işe yarıyor.
Demek ki susmak iyi bir şey.
Yani hani dinleyeceğiz ama işte karşımızdakini susarak dinleyebilmek.
Hmm.
Çünkü biz susmayı, dinlemeyi de susarak yapmıyoruz. Hep bir müdahaleler var.
Evet.
Orada hatalara çok düşüyoruz. İletişim engellerimiz de çoğu oradan çıkıyor. Ama karşınızdaki kişiyi zaten çok iyi tanıyorsanız ya da yani sadece iş yaptığınız bir insan değil, hayatınızdan bir insan, arkadaşınız, eşiniz, kardeşinizse onun zaten neler söylemek istediğini, ne istediğini biliyorsunuzdur ve ona göre biraz zaman ayırmak, sakinleşmesine fırsat vermek, ardından konuşabilmek ya da sadece susarak dinlemek.
Evet.
Bunlar etkili olacaktır. O yüzden iletişim problemi oluyor.
Şimdi
Susmadan dinliyoruz.
susmadan. Peki o zaman şimdi şöyle.
İki tarafta bır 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 konuşuyoruz bizler. Hep bunu yapıyoruz.
Ve hiçbir şey çözülmüyor aslında dinlemeden.
Çözülmüyor. Kimse ne dediğini bilmiyor. Yani ne anlatan gerçek amacına ulaşıyor. Ne söylemek istediğine. Ne karşıdaki onu dinliyor ve dinlemediği gibi de kendisini bile ifade etmesine fırsat olmuyor zaten. Kendi kafasında, kendi dünyasının soruları ve cevapları var. Karşı tarafın da öyle ama biz bunları orta noktaya getirip tek bir yolda buluşturamıyoruz.
Evet, dengeye oturmadığı için herhalde. Çünkü bazen insanlar konuşur konuşur, karşı taraftan tepki yoktur. Bu sefer ona sinirlenir.
Hı hı.
Ya da karşı taraf konuşur, diğerine fırsat vermez.
Fırsat ver.
Diğeri susar, diğeri deli olur bu sefer.
Hı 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 hı.
Şimdi iletişimde herhalde hepsini dengede tutmak lazım. Evet, dinlemek çok önemli.
Kesinlikle.
Konuşmak kadar, kendini ifade etmek kadar önemli. Ama onun da bir dengesi olmak zorunda.
Hı hı. Dengesi var. Sırayı beklemek lazım.
Sıralı konuşun diyorsun.
Yani sıralı <laughs> karşı tarafa şans vermek, fırsat vermek lazım. Önce bir kendisini anlatsın bakalım. Artacak ya da olumsuzluklar neyse onlara çözüm yolları öyle üretilecek. Sıramızı bekleyelim, dinleyelim.
Aslında biz sabırsız bir ırkız ama değil mi?
Evet.
Yani hani Türk milleti olarak sabırsızız.
<laughs> Hep buna değil mi? Her konuda o karşımıza çıkıyor, sabırsızız. Yani kültür olarak aceleciciyiz, tez canlıyız.
Bir an önce olsun istiyoruz. Bizim dediğimiz gibi olsun istiyoruz.
Bir an önce ve dinlerken bile tahammülümüz yok. Benim artık bu hani şu son zamanlarda insanlarda gözlemlediğim o bir an önce anlat, hareket et. Ağırlaştık mı bilmiyorum. Yaz ayları geliyor, bundan mı kaynaklanıyor ama insanlarda gözlemlediğim bu şekilde.
Biraz rehavet de çöküyor aslında.
Bunda olabilir. Sıcak havanın etkisi, onları evet dinlenmeye ihtiyaç var artık.
Özellikle yaz ayları daha çok tatile ihtiyacımız olduğu dönemler.
<laughs> Dinlemekle birlikte dinlenmek.
Ama kışın sanki çok mu dinliyoruz? Yok yok, yapımız ya bizim.
<laughs> Yapımız, kültür olarak böyleyiz.
Evet yani kültür olarak biraz sabırsızız.
Herkes kendini önemsiyor. Önce ben. Bunu diyoruz.
Önce ben olduğu için mi aslında iletişimde sorun yaşıyoruz?
Hı hı. Önce ben, evet, bu yüzden yani fikir olsun, dinlemek olsun, her şeyde önce ben önemliyim. Benim dediğim olsun, sen benim dediğimi neden kabul etmiyorsun?
Hı hı.
Böyle de olur. Böyle de olur, böyle olmalı hatta.
Hı hı. Böyle olmalı hatta, ben böyle diyorum değil mi?
<laughs> Ben böyle istiyorum.
Evet.
Bu şekilde yapıyoruz.
Peki biz iletişimde yani hani koyduğumuz engeller de var aslında. Bunları konuşacağız.
Hı hı.
Birazdan kısa bir reklam arası olacak.
Hı hı.
Evet, sevgili Gözde de hemen işaretini verdi zaten. İletişimde engeller koymak da çok önemli. Bunlara değineceğiz ama kısa bir reklam arası verelim.
Evet.